Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Zeynep, Alihan, Halil Efe ve Ahmet Alp'le birlikte ne yapacağız? Top sektireceğiz değil mi? Kimle başlayalım? Hayır, küçükten başlıyoruz. Alihan sen de Halil Efe'nin diğer tarafına geç. Küçüklerden başlayalım. Gel sen buraya geç. Önce Ahmet Alp. Hadi sektir bakayım anneciğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Alihan sen sektir teyzeciğim. bir, iki, üç, dört. Olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet Halil Efe sıra sende. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Ay yetişemedim. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Bitmeyecek mi? <laughs> Kaçtayız Zeynep?
Ben, ben bine kadar sekiyorum.
altmış sekiz, altmış dokuz diyelim, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Oo, Zeynep de başlamış oradan arkadaşlar. Zeynep'e geçiyorum. Sen bitmeyeceksin çünkü.
Ben hatta bin iki yüze kadar sektiriyorum.
Evet, tebrik <coughs> tebrik ederim gerçekten. Zeynep sen başla bakayım. bir, iki, üç. O iki eliyle sektiriyor arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Gidecek, gidiyor. Gitti. Zeynep aşk olsun. Hadi hepiniz sektirin. Oo arkadaşlar Halil Efe nereye gitmiş? Gel anneciğim koş. At bana, bana at. Hızlı at. Evet. Huu, ben de sana attım. Koş yakala. Alihan sen de çok güzel sektiriyormuşsun ya. Kaç tane sektirdin? He? Kaç tane sektirdin Alihan? Dört. Yoksa kırk mı? Evet Zeynep iki eliyle sektiriyor arkadaşlar. Ahmet abi sen sektirebiliyor musun? Tekrar sayayım mı seninkine? Hadi sektir bakayım. bir, iki, üç, dört, <laughs> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aferin. Arkadaşlar Ahmet Alp maksimum dört sektiriyordu. Şu an on dört sektirdi. Aferin. Potaya atabilir misiniz?
Evet.
Bir denesenize.
Ama ben, ben kucağıma.
Sırayla ama. Halil Efe dene başla.
Ben kucağıma.
Oo basket. Zeynep sen yap.
Kucağıma.
Ah olmadı. Tekrar dene bir.
Ben.
Dur Zeynep abla denesin. Olmadı. Tekrar. Yap bakalım Zeynep, tekrar at.
Aferin oldu. Alihan sen at. Aa, yerim ben seni. Ahmet abi sen at. At bakayım Ahmet Alp. Oo, aferin ya. Batteri.
Anne ben de yaptım mı?
Evet arkadaşlar. Oo, aferin basket attı. Çok güzel. Arkadaşlar sizler de yaz tatilinizi bu şekilde eğlenceli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Efendim anneciğim. Aferin Halil Efe de bunu yeni öğrendi arkadaşlar. Sen de sen de. <laughs> At bakayım. Tekrar at. Oo, nasıl attın ya? Aferin, yakala. Evet arkadaşlar lütfen yaz tatilinizi bu şekilde güzel değerlendirin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay yap anneciğim. Hoşçakalın.